Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Züm, L P S Zümra Yiğit'i kanalından Bisküvi. Evet, zaten ben kanal minişiyim. Bugün aramıza yeni bir miniş katılıyor. O zaman hemen kanalın sahibi yani L P S Zümra Yiğit'e bağlanıyoruz. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine miniş aldım arkadaşlar. Evet, daha dün yeni miniş aldım. Ama bugün de aldım. Ama bugün bir tane miniş aldım arkadaşlar. Çünkü bütçem buna yetiyor. Ne yapayım, yedi yirmi dört miniş mi alayım ya? yedi yirmi dört miniş mi alayım? Ne yapayım? Neyse, o zaman lafı çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Minişimiz burada. Çok tatlı bence. Anneler Günü'ne özel burada kalp de var bakın. Kalpli kurabiye. O zaman hemen açalım. Şöyle. Açtım. Evet, açtım. Neden bu kadar hızlı bir şekilde açtığımı bilmiyorum. Burada kart var. Ee, kamerayı şöyle yaparsam daha rahat görünür. Evet. Şuradan şunu çıkartacağım. Evet. Hadi ilk öncelikle kartımıza bakalım. Bunun içinde böyle şeyler var. Buradan açılıyor galiba. Hemen. Ha, burada da bir bant var. Arkadaşlar, o zaman ben e, bir şey şurasını kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, poşeti açtım ve bunlar çıktı içinden. Şimdi ilk öncelikle şuna bir bakalım. Kalp var. Hemen burada bakalım. Friend list. Friend list'miş arkadaşlar. Sonra diğerine bakalım. Üçgen. İkinci levelmiş arkadaşlar bu. Adını da birazdan koyarız ya da sizler seçersiniz. Bu. Buradan da Curve'miş. Ve burada da her zamanki gibi kod çıkıyor arkadaşlar. Bunun arkasında kod çıkıyor ama ben bazı videolarımda çekeceğim tabii ki miniş videosu. Kendim de bazen oynuyorum. Bunu oyunlarda ve videolarımda para olarak kullanacağım arkadaşlar. O zaman hadi gelin kataloğumuza bakalım. Aa, bakın mesela ben de şu an sahip olduğum miniş burada. Ay, <laughs> şu an arkadaşlar. Bakın burada. Sonra şu an sahip olduğum miniş bir de şu arkadaşlar. altmış yedi yetmiş sekiz yazıyor, görüyor musunuz? Martı. Burada da yetmiş dört yazıyor. Sonra bakalım benimki bende olanları.
Bakıyoruz. Evet, burada başka yok gibi görünüyor. Sonra buraya bakıyoruz. Bakalım bakalım. Ve sonra şu bende sahip var. Ama arkadaşlar bir de bende şöyle yine aldığımızın benzeri var. Ama o burada bulamadım, göremedim arkadaşlar katalogda. Ee, yok galiba. Siz görebiliyor musunuz? Ben bulamadım. Böyle iyicene bakıyorum ama bulamadım. Galiba yok bende. Yoksa yanlışlıkla basım hatası mı bilmiyorum katalogda. Ve burada böyle oyunla ilgili falan bilgiler veriyor galiba. Kataloğumuzu kapatalım hemen. Ay, yanlış kapattım. Evet, kataloğumuz kapandı. Bunu buraya koyalım şimdilik olanları. Minişimizi de buraya koyalım. Ve kutuyu birazcık incelesek mi arkadaşlar? Ben inceleyemedim de. Arkasında böyle bir şey. Şurada böyle falan. Arkası da böyle. Mesela ben buradan mor aksolot'u çok istiyorum. Ya ama mor aksolot dediğimi bakmayın. Burada pembe orijinal aksolot yok ya. O yüzden mor aksolot. Ve şu köpeği yetmiş yediyi de çok istiyorum arkadaşlar. Ve şu yetmiş çok güzel bence. Ve şurada bir tane at vardı. Evet, bu seksen yedi. Ve biz bunu alırken at vardı ama bu daha çok hoşuma gitti ve bir tane Van kedisi var ya arkadaşlar. O galiba tükenmiş. Neyse, o zaman videoyu uzatmadan açmaya geçelim. Bunu şimdi kedimizi açacağız. Şurada yeri varmış. Ee, şu. Bu arada bu videoyu izleyenin bütün anneler, annelerinin anneler gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Bütün annelerin, yani herkesin annesi vardır inşallah. Ve anneler gününüz herkesin kutlu olsun derim. Aa, bir saniye, bu düğüm oluşmuş. O zaman arkadaşlar ben bunu kesip geliyorum. iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, açtım. Şuradan çıkaralım hemen.
Ve böyle. Çok tatlı bence. Kulaklarında kalpler var. Neden kamerada gözükmüyor ya? Ha, görüyor musunuz? Kulaklarında kalpler var. Gözleri falan çok tatlı. Oturuyor böyle. Arkasında da burada L P S yazıyor arkadaşlar. Ve kuyruğu falan. Ve aksesuarını da alalım. Burada Anneler Günü'ne özel kalpli, böyle kalpli kurabiye de var. Ve nedense bunun böyle aksesuarları almak çok zor oluyor şeylerde. <clears throat> Arkadaşlar gerçekten çok zor. Ben bir çıkaramıyorum. Siz çıkarabiliyor musunuz arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman ben bunu da çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu çıkardım ve çok güzel. Kamerada yaklaştırıyorum görün diye ve pek şey gözükmüyor. Düştü. Kamera algılamıyor. Kurabiye olduğunu size nasıl belirtsem? Heh. Görüyor musunuz? Kalpli kurabiye. Çok tatlış bence. Kediye de uyumlu olmuş. O zaman videomuzu bitirelim arkadaşlar <laughs> bence. Çok da uzun olmasın zaten ama da yedi dakika olmuş. sekize gidiyor. O zaman bütün minişlerim gelsin. Evet arkadaşlar, bütün minişlerim burada. Tabii ki bisküvi gözükmüyor. Evet, şöyle çekeyim. Bütün minişlerim şu ana kadar böyle ama ben de bazı kişiler gibi, yani bu videoyu izleyen kişiler gibi şu an koleksiyon yapmaya uğraşıyorum arkadaşlar. Neredeyse bazı günler alıyorum. Tabii ki. Bu aralar benim de hoşuma gitmeye başladı. Ben küçükken çok seviyordum minişleri. Hatta bazıları vardı ama o zaman pek bir şey bilmediğim için L P S falan gerçek olmayanları da alıyorum. Tabii gerçek olmayanları da alabilirsiniz. Bu sizin kararınız. O zamanlarda benim bir tane şu an yine aldığıma benzeyen bir tane vardı. Ama şu an onu bulamıyorum. Ama bulursam size de mutlaka göstereceğim. Ama gerçek değildi, yani orijinal değildi arkadaşlar.
O zaman bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Like atın beğendiyseniz. O zaman beğendiyseniz neden izliyorsunuz sonunu? Neden sonunu izliyorsunuz o zaman? Ve beni yirmi abone yapmak için abone olun çabuk. elli aboneye ulaştığımda canlı yayın yapabilirim arkadaşlar. Canlı yayın belki yapabilirim ama elli abone olmamız gerekiyor. Hadi o zaman. Bugünkü videomuzdan görüşürüz olsun. Ve bütün minişlerim şu anda gidecek. Abone olduysanız minişlerim gidiyor. Görüşürüz.